Merhaba arkadaşlar, Mobdekom'dan Mehmet Savcı ben. Bugün siz yabancıları ilgilendiren gene bilgilendirmeler yapacağım. Bugünkü konum adres kayıtları hakkında. Evet arkadaşlar, e, yabancılar için E-Devlet üzerinden yapılan boş konuta kayıtlar vardı biliyorsunuz. Eğer bu şekilde kendinize adrese kayıt yaptıysanız adresten düşmüş olabilirsiniz. E, E-Devlet üzerinden giriş yapıldığı zaman şu an için teknik bir e, teknik çalışma var diye e, hata veriyor arkadaşlar. Ve iki gündür gelen telefonları da e, dikkate alıyoruz. Herkese tek tek anlatıyoruz. E, bu da zor oluyor. Bu videoyu çekme gereği duyduk. Arkadaşlar eğer bu şekilde kendinizi E-Devlet üzerinden oturduğunuz yerdeki adrese kayıt yaptıysanız arkadaşlar E-Devlet'ten tekrar girip bakmanızı tavsiye ediyoruz. Eğer herhangi bir düşme durumu olduysa üstünüze olan elektrik faturası, su faturası ya da doğalgaz faturasıyla tekrar göç idaresine gidip kayıtlarınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İkinci konumda e, yabancıların adres kontrolü. E, arkadaşlar yabancı gerçekten o adreste oturuyor mu oturmuyor mu? E, bu şekilde e, polis gelip kontrol yapıyor. Eğer orada oturmuyorsanız ikamet izinlerini iptal ediyor arkadaşlar. E, bunu da size kısa bir bilgilendirme olarak e, paylaşıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi sakın unutmuyoruz arkadaşlar.